Girl, I see your face everywhere.
Evet dostum, günaydın.
When I'm going out, you'll be there. 'Cause everything reminds me of you.
Nereye gidiyoruz?
I can't take.
Yepyeni bir videodan hepinize selamlar sevgili dostlar. Yeni bir tur, yeni bir macera. Bugün nereye gidiyoruz? Ayvalık'a gidiyoruz. Ayvalık'ta bir tane araba bulduk. O arabaya bakmaya gideceğiz. İnşallah olur, alır geliriz. Olmazsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yeni bir macera, yeni bir tur. Sizlere de iyi seyirler. Evden kahvaltı yapmadan çıktık şimdi. Buraya Menemen'deyiz. Menemen'de kahvaltı yapmaya geldik arkadaşlar. Alsancak Unlu Mamullerinde kahvaltımızı yapacağız. Karnımızı doyuracağız. Oradan da Ayvalık'a doğru yola çıkıyoruz.
Zeytinli versen bana.
Ben bundan ve bundan alıyorum. Açma çikolatalı.
Zeytinli. Bir de onun yanındaki neydi o? Zeytinli, evet. Tamam, parçalar. Şunlar neyle? Patates. Peynir yok mu?
Kahvaltımızı da yaptık dostlar. Yola devam ediyoruz şu an. Şimdi Ayvalık'ta bir tane Hyundai Excel var. Hyundai Excel'e bakmaya gidiyoruz. Bakalım olacak mı olmayacak mı biz de bilmiyoruz. Hayırlısı olsun diyelim inşallah. İnşallah boş dönmeyiz yani, tek temennimiz o. Şimdi Aliağa'ya artık 15 kilometre yolumuz kaldı. Ayvalık'a da 110 kilometre var arkadaşlar. Aliağa'ya geldik arkadaşlar ama Aliağa'da yol çalışması varmış. Bizi şehrin içine soktu. Ben de dedim ki şöyle hazır Aliağa'nın içinden geçiyorken orayı da size bir göstereyim. Aliağa Türkiye'deki en büyük petrol rafinerilerinin olduğu bir yer arkadaşlar. Bunu diğer videolarımda falan geçerken ben genelde bu bölgeden geçerken gösteriyorum. Şimdi içine girmiş olduk. Yani Aliağa'nın merkezine içine girmiş olduk. Buradan size göstereyim bir Aliağa'yı. Belki memleketi Aliağa olanlar vardır. Yurt dışından izleyenler vardır arkadaşlarımız. Onlar görsünler.
Dostlar şimdi yolda mola verdik. Shell istasyonunda Cihan'la Okan da denk geldi. Motorcu arkadaşlar. Onlar da güneye inmişler İstanbul'dan. Şimdi de İstanbul'a geri dönüyorlar. Ben de onlara hayırlı yolculuklar diyorum. Şöyle size de göstereyim arkadaşları. Evet, Cihan'la Okan'a hayırlı yolculuklar diyoruz. Regal Raptor ve CBR 250 ile beraber tatil dönüşü artık evlerine dönüyorlar. Doğru mu?
Aynen aynen.
Hayırlı yolculuklar kardeşim.
Teşekkürler, çok sağ ol.
Kazasız belasız gidin inşallah. Dikkat edin kendinize. Hadi bakalım. Evet, devletimiz çalışıyor yine. Bak vantilatörler çalışıyor. Bakın arkadaşlar. Vantilatörler çalışıyor ve onların sonucu deli gibi rüzgar var gene yolda. Şu an rüzgardan duramıyoruz. Bakın ağaçlara bakın. Görüyor musunuz? İşte bunları kapatsalar bu kadar rüzgar olmaz. Arkadaşlar burası da bakın geçen gün yangın çıkmıştı Aliağa'da. Buraya kadar yanmış bak, her taraf yanmış. Görüyor musunuz? Yani şu ormanlarımızı koruyalım. Şu ateşe çok dikkat edelim dostlar. Şu yeşillikleri, doğayı koruyalım. Ayvalık'a geldik. Evet, şimdi de arabanın bulunduğu yere doğru gidiyoruz bakalım. Arkadaş limanın oradaki şeydeymiş, Migros'taymış. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bu güzel manzarayı size göstereyim dostlar. Ayvalık'tayız. Tabii her yerde olduğu gibi burada da rüzgar var. Yani Ege'de rüzgar kesilmedi arkadaşlar. 10-15 günden beri Poyraz esiyor. Vallahi sersem olduk yani. Rüzgardan sersem olduk. Evet, notere geldik. Evet, Ayvalık 1. noterdeyiz arkadaşlar. Aracın satışını alıyoruz. Aracı gördük, beğendik, anlaştık. Şimdi notere geldik. Satışımızı alacağız. Birazdan da size arabayı gösteririm. Şimdi Ayvalık şehir merkezindeyiz sevgili dostlar. Noterden satışımızı aldık. Şu öndeki iki abinin araba, sağdaki Migros'ta çalışan arkadaşın arabasıydı. Arabanın satışını aldık. Araba şu an otoparkta. Biz de tost yemeye gidiyoruz. Bize Ayvalık tostu ısmarlamaya götürüyorlar. Sağ olsun arkadaşlar. Şehir merkezinde geziyoruz. Her taraf scooter arkadaşlar. Her taraf motor. Evet, devam. Bu arada Hüsnü ile beraber geldik arabayı almaya. Onu göstermemiştim. Onu da göstermiş olayım size. Evet, şimdi abiler iyi bir yerde Ayvalık tostu ısmarlayacaklarmış. Onlar daha iyi biliyorlar tabii. Biz de onları takip ediyoruz.
Evet, bunu çekmezsek olmaz tabii, değil mi? Ayvalık yazısı. Herkes fotoğraf çekiliyor burada arkadaşlar. Şöyle ben de şöyle bir görüntü alayım buradan. Denizi de çekeyim şöyle size. İçiniz açılsın. Ferah ferah. Evet, çok güzel ya. Oh, balıklara bak. Evet, tam şehir merkezindeyiz. Burada da tur tekneleri var arkadaşlar. Her yerde olduğu gibi. Denizin rengi biraz yeşile dönmüş hafiften rüzgardan dolayı. Poyraz çok var ya. Poyraz bitmiyor arkadaşlar. 15 günden beri bu poyraz bitmedi. Her yerde poyraz var. Ne denize çıkabiliyoruz doğru düzgün. Muhtemelen bak bunlar da rüzgardan dolayı çıkmamış olabilirler yani. Evet. Size çeke çeke gidiyorum. Güzel görüntüler vermeye çalışıyorum. Şimdi Tostçular Çarşısı'na mı gidiyoruz acaba? Ayvalık çok güzel bir yer. Tarihi bir şeyi var. Eski Rum evleri falan var burada arkadaşlar. Ara sokaklar, bakın şöyle ara sokakları göstereyim. Dar dar ara sokakları var. Eski Rum evleri var. Yani gelip gezilip görülesi bir yer. Eğer gelmediyseniz daha önce, yolunuz buralara düşerse gelin arkadaşlar. Gelin gezin. İmkanınız olduğu sürece gezin. Evet, geliyorum, merak etmeyin. Evet, şimdi şuradan karşıya geçiyormuşuz. Burada kapatayım. Evet, Tostçular Çarşısı'na geldik. Buradaki dükkanların hepsi tostçu. Ufak bir yer ama. Evet. Buraya oturuyormuşuz. Şimdi Ayvalık'ta Tostçular Çarşısı'nda Mesut Büfe'deyiz arkadaşlar. Ayvalık tostu nasıl yapılıyor buradan görebiliriz.
4.
Evet.
Hanımefendiler bir tane miydi? Ha tamam, basıyorum bunları.
Kavurmalı var, pastırmalı var, sucuklu var.
Evet. Beyefendi.
Evet.
Sucuklar kasap sucuğu.
Kasap sucuğu. Tostlarımız makineye girdi. Evet, birazdan yiyip tadına bakacağız bakalım.
Otoparktan arabamızı aldık şimdi. Diğer Hyundai Excel'in yanına gidiyoruz arkadaşlar. Daha arabayı size gösteremedim ama birazdan göstereceğim. Şöyle size önce arabanın yanına gidene kadar manzaraları bir çekelim. Zaten bir ana caddesi var burada. Bir de arka tarafta bir cadde var. Arka taraftaki caddede de işte yiyecek, içecek gibi mağazalar var. Alışveriş mağazaları var. Onun haricinde işte Ayvalık merkez böyle. Doğası güzel. Şeytan sofrası var. Oradan işte çıkıp manzarayı izleyebiliyorsunuz. Şeytanın ayak izinin olduğu söyleniyor. Bunun en güzel tarafı tekne turu yapacaksınız burada arkadaşlar. Tekne turuyla bütün adaları madaları her tarafa geziyorsunuz. Giderken de şöyle çekmiş olayım size görüntüleri. Şurası Marina, Ayvalık Marina arkadaşlar. Evet, devam. Evet, dönüş yoluna geçtik dostlar. Arabamız da önde gidiyor. Ya arabayı bir türlü gösteremedim, fırsat olmadı. Şöyle biraz yaklaşayım. 93 model Hyundai Excel aldık arkadaşlar. Araba güzel, fena değil. Yaşına göre, modeline göre iyi. Yani şimdi çok iyi desem yalan olur. Çok kötü de desem gene yalan olur. Ama iyi yani. Hani yaşına göre, modeline göre temiz. Şu an Hüsnü kardeşim önde arabayı götürüyor. Ben de arkasından takip ediyorum. Hani herhangi bir şey olursa arkadan gitmek her zaman daha iyi. Manzara müthiş, manzara harika. Hava güzel. Dediğim gibi sadece rüzgar var. Onun haricinde her şey yolunda. Evet. Yola devam. Arabayı aldık, dönüyoruz arkadaşlar. Bu arada hepinize çok çok teşekkür ederim. Bayağı bir takipçimiz varmış demek ki. Bayağı <laughs> tanıyorlar. Yolda artık selam verenler var. İşte abi takip ediyorum diyenler var. Takip edenlerden canlı yayınları daha fazla yapmamızı isteyenler var ama canlı yayını da ben tek başıma yapmak istemiyorum. Hani 2-3 kişi olduğumuz zaman çok daha iyi oluyor, neşeli oluyor. Sizlere de daha iyi bir sohbet verebiliyoruz bu sayede. Yurt dışından da izleyen arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani Azerbaycan, Almanya, İngiltere, Hollanda, İsveç, hatta Amerika'dan bile izleyenler varmış. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Yani bir de şu şeyi rica ediyorum. Yani bakıyorum, yani istatistiklere bakıyorum. %90 abone olmayan izleyiciler tarafından izleniyor. Yani abone olmak parayla değil arkadaşlar. Mesela şu an şu videoyu izlediniz. Abone değilsiniz. Video çok hoşunuza gitti. Oradan sadece abone ol tuşuna basmanız yeterli. Bunun size hiçbir zararı yok. O yüzden yani abone olursanız çok daha iyi olur, sevinirim. Bizi de daha iyi motive ediyor bu arada. O yüzden sizlerden ricam kanalı genişletelim, büyütelim. Sizlere daha iyi bir görüntüler verebileyim, daha iyi bir hizmet sunabileyim arkadaşlar. Bu yüzden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sıkı izleyicilerim var, sıkı takipçilerim var. Hepsine ondan selam gönderiyorum. Selamlar olsun. Sizleri seviyorum. Ben sizlerle varım arkadaşlar. Dediğim gibi öyle ünlü olmak gibi bir derdim yok. Hiçbir yani parasal bir derdim yok. Ben bundan para kazanayım derdim yok. Tamamen arkadaşlar inanın hobi olarak yapıyorum ve yeni yeni dostluklar kazanıyorum. Yeni dostlarla tanışıyorum. Onlar çok güzel oluyor. Yeni yerler görüyorum. Bunları sizlere gösteriyorum. Bu hoşuma gidiyor. Yani tamamen hobi amaçlı sevgili dostlar. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Yani ne diyebilirim ki? Devam. Şunu da belirtmek istiyorum. Yani özellikle bu araba almaya gidiyorum, motor almaya gidiyorum ya, bu videolar da çok izleniyor arkadaşlar. Bayağı bir arkadaşlardan talep var sağ olsunlar. Abi işte ne zaman gidiyorsun? İşte motor almaya ne zaman gidiyorsun? Araba almaya ne zaman gidiyorsun diyenler var. Vallahi sonuç itibariyle hani darphane gibi para basmıyoruz. Elimizdeki imkanlar el verdiği sürece bir yerlere gidip bir şeyler almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Motor denk geliyor, araba denk geliyor ve bunu da sizlerle paylaşıyorum. Gerçekten olumlu yorumlar geliyor. Şu ana kadar Allah'a şükürler olsun ki hiç olumsuz bir yorum almadım. Alacağımı da zannetmiyorum çünkü kötü bir şey yapmıyoruz. İyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizlere güzel görüntüler vermeye çalışıyoruz. O yüzden ne diyebilirim ki? Sizlere de iyi seyirler diyorum. Desteklemenizi bekliyorum. Devam. Ali Ağa'ya geldik arkadaşlar. Şimdi benim her zaman Ali Ağa'ya geldiğimde hemen şu otelin yan tarafında Yalı Kafe var. Geldiğimde mutlaka orada bir duruyorum. Bir çay kahve içiyorum. Deniz kıyısında. Şimdi yine orada bir mola vereceğiz. İnşallah branda koymuşlardır da güneş yoktur. Yoksa çok güneş olacak. Bakalım. Evet, bizim mekana geldik. Her zaman oturduğumuz yer ama tabii dediğim gibi öğlen olduğu için şimdi gölge yok burada. Gölgelik yapıyorlar hatta yeni. Gölge olduğu zaman çok güzel oluyor. Bir de akşamüstü ve akşam çok güzel oluyor arkadaşlar burası. Deniz kıyısı efil efil esiyor burası. Çok güzel oluyor yani. Tam karşıda gördüğünüz yerde Ali Ağa Rafinerisi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Burada da küçük bir plajı var.
Buradan denize girebiliyorsunuz. Suya bakar mısınız? Aa, şimdi şuradan löp diye atlayasım var. Seviyorum denizi ya. Denizi seviyorum arkadaşlar. Deniz olmadan ben yapamıyorum ya. Şu mavi bana huzur veriyor. Huzur. Ah, bir tane deniz yatağı uçmuş. Gidiyor. Evet. Kahvemizi içelim. Yolculuğumuz devam ediyor dostlar. Artık geriye dönüyoruz. Şu an Menemen'le Manisa yolu arasındayım. Arabamız da önde gidiyor şu an. Şimdi Manisa, Manisa'dan da Turgutlu'ya geçeceğiz. Şimdi arabayı direkt şeye verelim, servise verelim. Frenleri biraz zayıf, frenlerini yaptıralım, balatalarına falan baksınlar. Beni biliyorsunuz, hemen aldığım zaman bakımlarını yaptırıyoruz. Eksik bir şey var mı yok mu? Alacak olan kişiye sağlam bir şekilde tertemiz veriyoruz arkadaşlar. O yüzden ne? Öyle kaldım işte. <laughs> O yüzden yola devam. Turgutlu'ya geldik. Vallahi gittik geldik, rüzgar eksik olmadı arkadaşlar. Yani bayrağı görüyor musunuz? Bak rüzgar nasıl esiyor. Felaket bir rüzgar var. Şimdi doğru şeye gidiyoruz. Servise gidiyoruz, tamircime. Orada arabayı götüreceğiz, bırakacağız oraya. Eksikleri varsa işte yağ bakımıdır, bujisidir. Dediğim gibi de frenleri ayarsız, frenlerini yaptıracağım. Alacak olan arkadaşa tertemiz teslim edeceğiz arkadaşlar. Şimdi sanayiye doğru gidiyoruz. Evet sevgili dostlar, aracımız bu. Dün size arabayı gösterememiştim. Dün elektrikçiye bıraktık arabayı. Dedim ufak tefek işleri var demiştim. Bildiğiniz gibi. Aracımız bu. 93 model Hyundai Excel 1.5 GLS. Arabada 4 cam otomatik, hidrolik direksiyon, klima hepsi var. Fakat kliması çalışmıyordu. Biz de ne yaptık? Klimayı şeye getirdik. Mahir Oto Elektriğe getirdik arkadaşlar. Mahir Oto Elektriğe getirdik ve Harun kardeşim sağ olsun klimayı yapmış. Şu an arabanın kliması çalışıyor. Buz gibi de soğutuyor. Arabayı da böyle göstermiş olayım size. Şimdi kendisi de çarşıya kadar gitti. Evet, burada klima dolumunu falan hepsini yapıyor. Evet. Evet, Harun da geldi. Gel kardeşim. Evet sevgili dostlar, arabamız oldu. Harun kardeşim sağ olsun klimayı yaptı. Klima çalışıyor şu an. Herhangi bir sıkıntısı, problemi, sorunu yok. Dün bırakmıştık, bugün aldık. Kardeşim eline sağlık.
Eyvallah abi, iyi günlerde kullan.
Harun kardeşime gelebilirsiniz.
Buz gibi.
Turgutlu'da Fatih Sanayi Sitesi'nde Mahir Oto Elektrik arkadaşlar. Her türlü klima bakımında, far temizleme, kalorifer temizleme, başka Her şey var.
Bunlar ya bir taksi üzerine ne varsa yani taksi üzerine sadece.
Evet. Araç üzerine her şeyi yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Aklınızda bulunsun. Buradan falan gelip geçersiniz. Turgutlu Fatih Sanayi Sitesi'nde
Her zaman abi.
Harun kardeşime uğrayın. Evet. Devam. Her şeyi tamam. Her şeyi yaptırdık arkadaşlar. Şu an satışa hazır ve böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Şu ana kadar bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.